Aferin Linda'ya. Bekle kızım. Bekle. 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 Arkadaşlar çimene girer girmez ilk dere fermasını yaptı. Sonra annesi direkt kap. Aha burada. Arkada. Görüş mesafen nasıl? Arkana kap yap. Evet Burak. Bugün nasıl bir avdı?
Bugün bol karavanalı
Senden dinleyelim. <laughs>
ama kuşun nerede olacağı belli değil.
Belli değil. Arkadaşlar evet.
Ormandan bıldırcın kaldırdık ya.
İki tane hem de.
İki tane ormandan bu yani. Ne bileyim, ben hayatımda ilk defa gördüm böyle bir şey.
Akla hayale sığar gibi değil değil mi Burak?
Aynen öyle.
Ama aslında bu kasetlerin kuş şeyini bozmasından kaynaklanıyor bence.
Büyük ihtimal.
Öyle kaset kuruyorsun arkadaşlar. Kasetin yakınlarına kuş iniş yapıyor. İşte orman, fındık ne varsa. Ya burası Trabzon arkadaşlar. Burada avcılık kolay değil. Gördüğünüz gibi şu an düz gibi görünüyor ama size. Bayağı dik bir rampadayız. Şimdi burada ferma verecek kuş göreceksiniz işte. Saniyelerle yarışmanız lazım. Onu vurmanız için. Yoksa hemen kayboluyor fındıklığın arasında.
Trabzon'da avcılık yapmanın bir ikinci güzel yanı da böyle nimetlerden yararlanmak.
Armut mu?
Armut. Bu ne armutu?
Ben sevmedim onu. İyi yedin ya.
Bu ne armutu?
Bu deveci armutu.
Bırak şimdi.
Bu da Linda armutu.
Bu deveci armut.
Arkadaki de Beyoğlu armutu. Kızım aferin sana maşallah. Emeklerinin karşılığını veriyorsun bana. Teşekkür ederim. Senden güzel bir av köpeği olacak inşallah.
Evet arkadaşlar. Bir kahvaltı yapalım. Şurada bakalım. Ah, şurada güzel bir incir var. Gördüğünüz üzere. Sen yapmıyor musun Burak? Sen yedin armutu Burak.
Ya ben incir çok sevmiyorum nedense.
İncire yer ayırmadın. Arkadaşlar Burak'ın dediği gibi köyde de avlanmanın güzel yanı incir, elma, armut artık. Sağ olsun kolu komşumuz bir şey demiyor.
Yani yolun kenarlarına dikiyorlar gördüğünüz gibi.
Ya bunları zaten evet yolun kenarına dikmişler. Gelen geçen nasiplensin, dua etsin diye.
Yensin diye.
Biz de yapandan, edenden, uğraşandan, dikenden Allah razı olsun diyoruz. Biz avcı dostlar böyle geçerken nasipleniyoruz. Şimdi bir meramız daha var. Oraya gideceğiz. Heh. Kokuya girdi ama. Burada oyalanmayalım. Burak, aşağı inelim. Bakalım aşağıda neler yaşanacak. Gördüğünüz üzere fermasını verdi. Ama arazi bu. Yani çok zor bir arazi yapısına sahip. Öyle bir yükseklik. Kuş uçuyor ya. Aha, kaçtı, kaçtı, kaçtı. Yat aşağı. Yat aşağı. Çok kaldırma bunu. Bize kaldır.
Maalesef oluyor.
İçtin mi su bari? Seter abi, seter köpeği suyu hasta. Uzakta olsak, görmesek köpeğimiz gitmişti arkadaşlar.
Arayacaksın, duracaksın.
Tabii canım. Neyse ki kurtardık. Çok şükür. Şöyle iyi köpeğimiz gördüğünüz gibi. Çok korkuttu beni arkadaşlar.
Bu da gidiyordu az daha.
Tüfeği müfeği. Aynen, o da atlayacaktı.
Bu da gidiyordu.
Siz de dikkatli olun. Bu tür kuyular var köylerde. Seter köpeği de malum suya hasta. Hiç tereddütsüz atlıyor. Bu kuyu daha derin de olabilir değil mi Burak?
Tabii ki. Derin zaten de bakma yüzdü.
Ya derin de bakma aynen. Kolumuz da yetişti. <laughs> Olsun, serinledi. Bugün sonlandıralım bence avı Burak.
Evet.
Güzel bir av oldu.
Güzel oldu ya, gördük, kuş gördük.
Aynen öyle.
Yani atış pozisyonlarımız hiç yoktu ama olsun.
Evet.
Vuramadık kuş ama olsun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.